Arkadaşlar günaydın. Ee, yine bir sabah suyundan hepinize merhaba. Bugün yine balıkçı barınağında baraküda peşindeydim. Ama baraküda çıkmadı bugün. Nasibimizde şöyle güzel bir sarı turna var arkadaşlar. Gerçekten çok iri bir boy. Yani şöyle bakarsanız kırk yedi, kırk altı kırk yedi santim. İlk, ilk önce baraküda sandım ama sarı turnaymış. Çok güzel bir aksiyonu vardı. Gayet de iri boy. İlk defa yani bu kadar büyük bir sarı turna yakalıyorum. Ee, yine spin takımımla avlandım. Alaris yirmi, Savage Gear C C S yedi yirmi sekiz atarlı, iki altmış uzunluğunda kamışım ve Shimano K R iki sıfır on ipim. Sahtem yine e, Duo T M S yüz kırk Prism Ivory'ydi arkadaşlar. Güzel bir sabah suyu oldu. Ee, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hepinize rast gelsin. Aldı. Evet arkadaşlar, aldım bir tane. Oo, hadi oğlum. Güzel bir balık. Kaçma lan. Evet, bir tane baraküda. Gel buraya gel. Evet. Ne bu? Sarı turna. Yalnız iyi boy bir sarı turna. Çok iyi bir sarı turna beyler. Üf, bu ne lan böyle? Harika bir sarı turna aldım beyler. Bildiğin baraküda olmuş ya. Şöyle bir sarı turna olabilir mi ya? Gider mi lan bu? Şuraya atayım bunu ya.
Çok büyük bir sarı turna arkadaşlar.